Merhabalar. Yine bir gece yemeğindeyiz arkadaşlar. İyi geceler diliyorum. Bu gece de şöyle güzel bir sucuk ekmek yapayım dedim. Yanına turşu aldım. Canım çok Fanta istedi. Fanta aldım. Su aldım. Bir gece yemeği de şöyle sucuk ekmek yapayım dedim. Sokak lezzetleri usulü yaptım ben. Ben öyle daha çok seviyorum ve bayılıyorum. Evet arkadaşlar, bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar şey konuşalım diyorum. Böyle hani gıcık insanlar var ya, hiçbir şeyi beğenmezler. Böyle her şeye surat asarlar. Böyle çok bilmişlik taslarlar. Onları konuşalım. Ben bir tadıma başlayayım. Aşırı bir nem var. Çok sıcak. Şu an aşırı terledim. Arkadaşlar şimdi ne konuşuyoruz? Böyle insanlar var ya, mesela bir şey alırsın, bir sürpriz yaparsın, bir şey yaparsın. Hiç memnun olmazlar. Beğenmezler. Böyle falan hani böyle şeyden teşekkür ederler. İçten değil de böyle hani laf olsun diye. Bu insanlara gıcık oluyorum. Ondan sonra bir de menfaatçi insanlardan nefret ediyorum. Menfaatçi insanları hiç sevmiyorum. Bir de bu insanlar hep sizi kullanır. Herkesin hayatında oluyor. Siz de bunu fark ederseniz çıkarın hayatınızdan. Def edin.
Bir de şöyle insanlar var. Her şeyi bilen insanlar. Yani tamam, hani bir şey anlatıyor. Mesela uyarıyorsun, hani bu böyle değil, şöyle, yok öyle. Hani doğrusunu açıklasan da kanıt da göstersen onun dediği oluyor. Ya tamam, bir konuyu da bilmeyebilirsin. Ne var bunda? Öğren. Öğrenmek ayıp değil ki, bilmemek ayıp. Öyle insanlar da çok var. Hani var, benim hayatımda da var. Anlatıyorum anlatıyorum anlamıyor. Yok o öyle, yok böyle. Yok. Öyle değil işte. Bir de ben küçük kuzularıma selam yollayacağım. Beni hep izliyorlar. Bütün videolarımı izliyorlar. Benim küçük kuzenlerim Nehir ve Damla. Özellikle Nehirciğime çok selamlarımı yolluyorum. Çok öpüyorum seni kuzum. Çok seviyorum. Desteğiniz için, her şey için çok teşekkür ederim. Teyzeme de selamlar. Yani böyle insanlardan nefret ediyorum. Menfaatçi, böyle gıcık insanlar, böyle her şeyi beğenmeyenler, böyle her şeyi bilmişler. Bir de insanları kullananlardan hele nefret ediyorum. Ne anlıyorsunuz ki? Ben anlamıyorum yani. İnsanların duygularını suistimal edenler. Hepsinden nefret ediyorum. Bu gece yemeklerine iyi alıştık. Valla ben gece çekimlerini de gündüz çekimlerinden daha çok sevdim. Daha çok seviyorum hatta.
Bir de böyle insanlarla dalga geçen, böyle alay eden, onlardan da nefret ediyorum. Öyle insanlar da her çeşit insanlardan var. Ama biri onunla dalga geçse hemen bozuluyor. Sen niye geçiyorsun? Gereksiz. Ben bunun içine sucuk, kıvırcık, biber, salatalık turşusu, biraz kekik attım. Hiç tuz atmadım. Bir de neydi? Mayonez koydum. Domates koymadım ya. İstemedi canım. Böyle ben bayılıyorum. Ne diyoruz? Müthiş. Şöyle bir biber hazırlayalım. Sizin de öyle hayatınızda öyle tip insanlar varsa çıkarın. Samimi de olmayın. Hiç umursamayın bile. Kendinizden başkasını düşünmeyin. Ailenizden başkasını, kimseyi düşünmeyin. Sevdiğin insanlardan fikir alırsın ama seni üzen insanlardan alma. Onlar daima seni kıskanır. Bir de kıskanç insanlardan da nefret ediyorum ben. Fesat. Kötü düşünen.
Yemek yerken mutlu oluyorum. Bir de sevdiğim yemeği yerken daha da mutlu oluyorum. Zirve yani. İyi yedim valla. Özlemişim, bayağı da yemedim sucuk ekmeği. Ekmeğin bu son kısmına bayılıyorum. Kamu spotu vereyim. Günde 1,5-2 litre suyunuzu ihmal etmeyin. Sakın. Ne diyoruz? Bu gece de doyduk. Evet arkadaşlar, bu gece sucuk ekmek mukbang yaptık. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi geceler.